Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bugün Merkez Bankası'nın faiz karar günüydü. Politika faizini piyasa beklentilerinde %50'de sabit bıraktı. Tabii metinde ne var? O da çok merak ediliyordu. Geçtiğimiz ayki metin biraz şahin açıklamalar vardı deniliyordu. Bu seferki metinde değişiklikler var mı? Ne anlatılmaya çalışıyor? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, öncelikle isterseniz sabit kalmasını konuşalım. Yani zaten beklenilen oldu. Yani bir indirim ya da bindirim beklenmiyordu. Piyasalarda çok fazla tepki vermedi gibi görünüyor. Yani dolarda biraz kıpırdama olsa da çok büyük bir değişiklik de yok.
Beklenen de aslında anlamsız bir durumdayız. Ve anlamsız bir durumda devam etmeye karar verdiler. Anlamsız durum nedir? Faizler hala negatif bölgede. Faizleri negatif bölgede tutarak pozitif bir sonuç alabileceklerini umut ediyorlar ama olmayacak. Çünkü enflasyon çok yüksek. Faizler şu anda gerçekleşen enflasyon epeyce altında. Hedeflenen enflasyon üstündeyiz diyorlar. Hedeflenen enflasyonu tutturabileceklerinin bir garantisi olmadığı gibi faizi bu seviyede sürdürebileceklerinin de bir garantisi yok. Çünkü bak, firmalar patır patır düşüyor Ebru. Yani hiç beklemediğim firmalar konkordato ilan ediyor, iflasa gidiyor. Bunu seninle ilk biz konuşmuştuk. Sonra IMF de söyledi. Biliyorsun memlekette zombi firma çok fazla. Faizler yükseldiği zaman bunlar ister istemez batacaklar. İşte orada çalışanlar işsiz kalacaklar. Birikmiş maaşlarını, kıdemlerini vesaireyi alamayacaklar. Bu firmalar çeklerini, senetlerini, kredilerini ödeyemeyerek piyasayı da çok ciddi zora sokacak. Şimdi bu baskıya ne kadar dayanırlar bilemiyorum. Gene senin programında defalarca konuştuk. Yani talebi daraltıp fiyatları düşürme politikası olmaz, tutmaz. Yani modern dünyada arz fazlası vardır. Yani bütün firmalarda aşağı yukarı kapasite fazlası vardır ve bu kapasitelerini kullanamazlar. Dolayısıyla bir talep geldiği zaman efendim talep karşılanamadı, bu yüzden fiyatlar yükseldi işi hikayedir. Talep geldiği zaman firmalar bundan çok memnun olurlar, fiyatları yükseltmezler ve hatta düşürürler. Ama sen talebi kısarsan fiyatlar yukarı gider. Şimdi faizler piyasadaki aslında faizlerin şöyle bir özelliği vardır, onu pek kimse konuşmuyor. Faiz paraya talep yaratmak için kullanılan bir araçtır. Aynı parayla bir mal gibi düşünün. Paranın arzı fazlalaşırsa, talebi düşerse değer kaybeder. Bu kadar basit. Yani parayı da ayrı bir mal gibi düşündüğünüz zaman mekanizmayı daha iyi anlayabilirsiniz. Faiz paraya olan talebi arttırıp insanlar ya ben paramı tutayım, buna faiz alayım, paramdan para kazanayım diye düşünürse bir işe yarar. Ama eğer sen paranı enflasyon karşısında eritip satın alma gücünü kaybediyorsan kimse parasını faizde tutmaz. Kimse parasını faizde tutmayınca da bu faizleri yükseltmek bir işe yaramaz.
Evet. Peki gelelim mi metinde enflasyon paragrafına? Enflasyon hani nasıl bir değişiklik yapacaklar mı, paragrafı değiştirecekler mi deniliyor. Şöyle diyor. Temmuz ayında aylık enflasyonun ana eğilimi önceki aya kıyasla sınırlı bir şekilde yükselirken ikinci çeyrek ortalamasının altında kalmıştır. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyonist etkisinin azaldığını işaret etmektedir diyor. Yani bu bundan sonraki faiz kararı için de aslında bir ışık mıdır? Ne dersiniz?
Yani bir nokta gelecek faizleri indirecekler diye bir beklenti var. Şimdi önce şunu söyleyeyim, normal şartlar altında yani polyanacılık oynuyorlar. İşi olduğundan iyi göstererek kitleyi yönetmeye çalışıyorlar. Temmuz ayları, daha doğrusu yaz ayları geleneksel olarak enflasyon çok düştüğü aylardır. Eylül ayı ise itibaren de işte enflasyon yükselir, okullar açılır vesaire. Yani bunun en önemli sebebi de işte gıda enflasyonunun yaz aylarında kontrollü olmasıdır. Bu sene şöyle bir olay da gözlemliyorum. Gıda da bir arz talep dengesizliği var. İhracat kanalları da kapalı olduğu için ne bileyim işte karpuz üreten de, fındık üreten de, çay üreten de fiyatı çok düşük buluyor. Soğan patates üreticisi de öyle. Bu sefer onlar isyan ediyorlar. Onlar batıyorlar. Yani televizyonlarda her gün tarlada kalan ürün işte biçilmeden sürülen tarlalar görüyoruz. Bu da ayrı bir sorun.
Evet.
Bu çok büyük bir sorun yani. Planlama olmayınca, ki tarım planlamanın muhakkak yapılması gereken alanlardan biridir. Böyle saçma sonuçlar ortaya çıkıyor. Onca emek, para boşa gidiyor. Netice itibariyle Temmuz ayı enflasyonun düşük çıkması gereken bir ay. Yani baksınlar mesela son 20 yıllık Temmuz ortalamalarının çok üstünde bir enflasyon var. Üstelik de yani baz etkisinden medet umdukları bir ayda. Şimdi Ağustos ayında da işte doğalgaza zam geldi, bir sürü ulaştırmaya falan filan zam geldi. Ağustos enflasyonu da beklenen veya alışıldık Ağustos enflasyonlarının üstüne gelecek. Sonra sonbahar enflasyonu da bunun üzerine binecek.
Yani %42-43 falan tutarız diyorlar ama bu tabii TÜİK rakamları. ENAG rakamları zaten bunun iki misli. Dolayısıyla yani ben faiz veriyorum derse neye göre? TÜİK'e göre. Ben sorayım şimdi bakayım TÜİK Başkanı sevgili arkadaşımız bu faizlerle parasını bankaya yatırır mı? Yani kendi hesapladığı faiz oranına güveniyorsa bu faizle bana borç para verir mi? Vermez. Niye? Çünkü ayan beyan ortada. Enflasyon bir kere burada. Yani şimdi biz havanda su dövüyoruz. TÜİK bir rakam açıklıyor. Biz o rakama baz alıp efendim faiz şurada, faiz burada diyoruz.
Bu ay beklenilenin altında açıklayacak galiba.
Bak,
Çünkü enflasyonist etkinin azaldığını işaret etmektedir diyor. Merkez Bankası böyle bir sinyal verdi sanki.
yani Allah'tan elimizde Veysel Hoca'nın ENAG hesaplamaları var. Hiç değilse oradan bir double check yapabiliyoruz.
Evet.
Ve ekonominin gidişatı ve parametrelerle ilgili daha fazla bilgimiz oluyor. Şimdi enflasyon yanlış hesaplayınca geçen gün Mahfeyimizin müthiş bir makalesi vardı. Çok da okundu o.
Evet.
Enflasyon yanlış hesaplayınca başka hiçbir şey doğru hesaplayamıyorsun. Büyümeyi doğru hesaplayamıyorsun. Gayri safi yurt içi hasıla, hiçbir şey doğru hesaplayamıyorsun. Kişi başına düşen milli geliri. Yani her şey temelsiz ve boşta kalıyor. O yüzden enflasyon hesaplamaları bir ekonominin en önemli hesaplamalarıdır. Bunun çok bilimsel, tarafsız, böyle siyasetten ari bir yöntemle yapılması gerekiyor.
Evet. Bir tek galiba duruşlarında, kararlı duruşları şurada hala orta vadede %5'i koruyorlar. Yani hani o hedef hiç değişmiyor.
Ama orada da bir birim şey var. Bizimkilerin uzun vadesi 10.000 yıl, kısa vadesi 500, orta vadesi 500.
Orta vadede diyorlar. Evet.
500 yıl falan.
Peki yeni bir paragraf var, onu da sormak isterim. Şöyle diyor, yeni paragraf eklenmiş geçen ayki metne. Para politikasındaki kararlı duruş yurt içi talepte dengeleme, Türk lirasında reel değerleme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir diyor yeni paragraf.
Tam da burada hata yapıyor. Bunlar talebi baskılayarak fiyatların geri gideceğini hayal ediyorlar. Ve bunu seninle defalarca konuştuk. Ben defalarca şey yaptım.
Evet.
Bak, Fisher'in miktar teorisini seninle son sözde konuşmuştuk. İstersen aşağıya Özgür linkini ekleyebilirsin. Şimdi para miktarı aynı kaldığı müddetçe paranın dolaşım hızı artarsa fiyatlar genel seviyesi artar. Para miktarı aynı kaldığı müddetçe ülke yani toplam işlem hacmi düşerse, hani talebi baskılıyorlar, toplam işlem hacmini düşürüyorlar, fiyatlar gene artar. Bu bir matematik denklem.
Dolayısıyla ülke ekonomisini küçülterek, talebi baskılayarak sen enflasyonu kontrol edemezsin. Enflasyonu kontrol etmenin tek yolu vardır. O da piyasada dolaşımdaki para miktarını azaltmak. Bu göreceli bir şeydir. Sen ekonomiyi büyütürsen para miktarı azalır, gene enflasyonu kontrol edebilirsin. Veya dolaşımdaki para miktarını küçültürsen gene enflasyonu düşürebilirsin. Ama para miktarı aynı iken, dolaşımdaki para miktarı aynı iken ekonomiyi küçültürsen, yapılan işlem adedini azaltırsan yani enflasyonu arttırırsın, düşüremezsin. Bu dört işlem basit matematik. Bir kere bu. Burada yanılıyorlar. Yani onlar, şimdi şöyle bir şey var. Bu arz talep denklemi diye bir denklem vardır. İşte efendim fiyat arzla talebin kesiştiği noktada oluşur diye bir şey yapar. Burada talebi düşürdüğün zaman fiyatın düşeceği, talebi yükselttiği zaman fiyatın artacağı vaaz olunur. Ama bu iktisat birinci sınıflarda anlatılan hali böyledir. Buradaki sadece tek değişken talep değildir, arz da değişkendir. Talep olduğu zaman arz da artar ve fiyatlar ilk teşekkül ettiği, oluştuğu noktadan geriye bile gelir. Ne demeye çalışıyorum? İlk çıktığı zaman, bak basit bir örnekle anlatayım, herkes anlayacak. İlk çıktığı zaman cep telefonları çok pahalıydı. Doğru mu? Sonra bir talep patlaması oldu. Talep patlamasına arz patlaması yanıt verdi. Bugün cep telefonları herkesin alabileceği bir fiyata düştü. Doğru mu? Hani talep patlaması olunca fiyatlar yükseliyordu. Kazınaya demek ki öyle değilmiş. Benzer bir şey başka bir endüstriden örnek vereyim. Bu otomobiller ilk çıktığı zaman hep milyonerlerin pahalı oyuncakları olarak görünüyordu. Hatta bu Benz arabalarını imal eden mühendis, efendim insanlığın asli ulaşım aracı her zaman atlar olacaktır. Otomobiller zenginlerin, milyonerlerin pahalı oyuncaklarıdır diye bir hüküm vermiş. Ama ne oldu? Faydası görünce talep patladı. Taleple beraber arz patladı. Bugün otomobil milyonerlerin değil, herkesin alabileceği seviyeye düştü. Benzer bir örneği bilgisayardan verebiliriz. Yani endüstriyel üretimin mantığı budur zaten. Mass production, böyle kitle şeklinde üretip ucuza mal edip ucuza satmak. Çin de oradan şey yapıyor. Ama bunun olabilmesi için talebin olması lazım. Talep olmazsa arz olmaz. Az miktarda arz olması demek fiyatın çok yüksek olması demek. Şimdi bu arz talep mantığını doğru dürüst anlamamış insanlar arz talep denklemini üniversite birinci sınıftaki dersler uyarınca efendim talebi baskılarsak fiyat düşer diye yorumluyorlar ve böyle saçma politikalar uyguluyorlar. Halbuki yapmaları gereken tek şey hükümetin harcamalarını kısmak. Dolayısıyla para basma ihtiyacını ortadan kaldırmak. Para basma ihtiyacı ortadan kalkarsa bu işler kendiliğinden düzelir ama onunla uğraşacağına halkın harcamalarını kısmaya çalışıyorlar. Bunun bir başka etkisi de şudur Ebru. Şimdi halk harcama yapmazsa Türkiye'deki vergilerin %80'i filan dolaylı vergiler. Yani halkın harcamalarından alınan vergiler. Sen kolonya alıyorsun, işte o çocuk bezi alıyor, öbürü kıyma alıyor, öbürü dışarıda döner yiyor. Buradan alınan KDV, ÖTV vesaire devlete gelir oluyor. Devletin para basma ihtiyacını azaltıyor. Halk harcamazsa devletin geliri nereden olacak? Devletin geliri azalınca para basmak zorunda kalacak. Yani devlet şunu yapamıyor. Ya ben ödeyemiyorum kardeşim, iflas ettim diyemiyor. Para basıyor. Para basınca da enflasyon oluyor. Yani bu mekanizmayı anlamak bu kadar zor mu merak ediyorum.
Evet, biz de merak ediyoruz. En azından bizim gibi anlatan bir sürü kanal var, pek çok insan var ama bunları anlamak.
Ya Allah rızası için şunu elden ele bir o arkadaşlara gönderin. Belki bir faydası olur. Sonuçta hep beraber çekiyoruz. Hepimizin derdi oluyor.
Evet, peki. O zaman bugünü böyle noktalıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.